Son zamanlarda sıklıkla sorulan bir soru var bana. Robotik protez nedir? Robotik kalça protezi ve robotik diz protezi son zamanlarda çok yaygınlaştı. Burada robotun bize sağladığı avantaj şu. Birincisi planlama. Uygun planlama yapmamızı sağlıyor. Tomografi çekilerek hastanın üç boyutlu görüntüleri alınarak protezin nasıl yerleştirileceğine karar veriyoruz. İkincisi, koyduğumuz protezin boyutunda bize yardımcı oluyor ve uygun protezi, kişiye özel protezi koymamız sağlanıyor. Üçüncüsü ameliyat anında. Ameliyat anında bu protezi yerleştirmek için yapacağımız hazırlık, kemiğin hazırlığında protez bize ciddi anlamda destek sağlıyor. Dolayısıyla hem anatomik hem de mekanik yönden protezleri çok uygun, hatta mükemmel şekilde yerleştirdikten sonra hastanın hayat kalitesini daha çok artırmış oluyoruz. Ama çok önemli bir özelliği daha var. Protezin sağ kalım oranı uzuyor. Diz protezinin, kalça protezinin yıllarca eklem içerisinde sağlam bir şekilde durmasını sağlıyor. İşte bu yüzden robotik protezler yeni ufuk tedaviler olarak söyleyebiliriz.